Başlıyor. Yani sinema yapacaklar. Like atıp abone olursanız başlıyoruz. Merhaba, ben Merika. Çok sevimli birisiyim ama çok kızgın birisiyim. Merisa. Mary. Mary. Merisa. Adımı tanımıyorlar var. Hadi sinema başlasın. Ah, goril geliyor. Oh. Ay, dayanamayacağım. Benimki güzel oldu mu peki? Hmm. Hmm. Pek de güzel olmamış. Çünkü böylese birisi birisi sen şöyle yapıyorsun. Bir çıkarayım şunu bari. Şöyle yapıyorum. İşte böyle, böyle yapıyor. Şöyle çıkayım. İşte böyle yapıyorsun, sevmedim. Sıfırla onla sıfır veriyorum. Çünkü böyle yapıyorsun. Bu güzel mi? Koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Sevdiniz mi bunu? Ben sevdim. Şimdi diğerinde. Ben de sıradan umarım. Ben tavuğu tavasayım. Eskiden çantaydım, şimdi de tavuğu tavasayım. Ben ben dönüşebilen bir şey. Yani her yarışmada ben kazanırım. Çünkü ben en sakinim. Ma, bu, ma, bu. Sinema başlıyor. Bir tane kız varmış. Böyle yapıyormuş. Aa, korkuyormuş. Saçı uzunmuş. Saçı uzunmuş. Korkuyormuş o gorilden. Goril de aa diye saldırıyormuş. Sevdiniz mi bunu? Hmm, pek de iyiymiş. O zaman onda on vereyim. Çok sevmişim. Merhaba, ben tırnak tırnaklının arkadaşıyım. Kolum böyle, bir de şöyle bir şeyim. Ben de yapayım bence, değil mi? Tamam, o zaman başlasın. Bir tane ben bir robotum. Nın nın nın. Saldırıyor. Kız da denize atlıyor. Bir de yüzüyor. Ve robot ona Zamura Kamushaki Bakobaragami yapıyor.
Böylece bitirdik. Şu videoyu kapatmak zormuş. Çok olur böyle. Hadi neyse. Hmm, pek de iyiymiş kazanan Merisa değil, Tavuk Tavanas. Gel bakayım. Gel, gel. Gel, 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 gel. Hah, geleyim. Hı. Bir de şunu düzelteyim. Heh. Kazanan ben miyim? Kupayı verin. Heh, kupayı verin. Çok hareket edemiyorum çünkü bu beni tutamaz. Çok da iyi tutmuyor. Hı, ödül bu muymuş? Heh, alayım. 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 Heh. Buymuş. Yes. Buymuş. Yes, yes, yes. Hmm. Ödülü ben kazanmışım. Zaten her gün ben kazanırım. Çünkü ben en sakiniyim. Ben de şu kamerayı alarak bitirebilirim. Ve ben kazandığım için ben çıkıyorum. İşte. Evet arkadaşlar, video bitti. Like atıp abone olun. Gelin bakayım. Tatlı tatlı. Ah. <laughs> Kaldım. Gelin şuradan. Bunun adı kamera arkası. Hadi. Video bitti.